Şimdi burası bizim sütten kesilen buzağlarımız. Burada serbest yemlemeye geçtik. Gördüğünüz gibi yemlik yarısına kadar buzağı büyütme yemi döküyoruz. Üzerine biraz mısır flake döküyoruz. Belli bir oranda. Şimdi serbest yemlemenin etkisini göstermek için bu videoyu çekiyorum. Şu anda video boyunca kesif yemi dökülmüş ve flake dökülmüş, mısır flake dökülmüş yeri geçiyoruz. Biraz sonra da kaba yem dökülen, yani bir miktar saman ve yonca dökülen yere geleceğiz. Gördüğünüz gibi hayvanların neredeyse %90'ı kesif yemeği tercih ediyorlar. Kaba yemde sadece 7-8 tane hayvan var. Ama ilginçtir ki tabi serbest yemlemede rasyonlu yemlemeden daha az sorun çıkıyor. Çünkü hayvan kendi rasyonunu kendisi yapıyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yukarıda kesif yemi yiyen kaba yeme doğru geliyor. Burada da kendisini tamponluyor.